Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle ekranda gördüğünüz gibi Movistar Planet oynuyorum. Ve yakında VIP olacağım. Çok mutluyum o yüzden. Ay, niye böyle oluyor ya? Videodayım yazalım. Arkadaşlar bu bir duyuru videosu aslına bakarsınız. Benim PC'm bozuk. Önceki videolarda da söylediğim gibi notlarım tam iyi olmadı. Notlarım tam iyi olmadığı için annem PC'mi yaptırmadı. PC zaten bana ait. PC mi diyorlar, ne diyorlar <laughs> anlamıyorum işte. Ben PC okuyorum. Bilgisayarım yani. O bana ait. Annem yaptırmadı. O yüzden videoyu çok çekemiyorum arkadaşlar. Bu arada çok heyecanlıyım çünkü VIP olacağım. Çok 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 heyecanlıyım. O yüzden bir arada sırada saçmalamasyon. <laughs> Neyse arkadaşlar, bu video bu kadardı zaten. Yani bu anlamdaydı arkadaşlar. İnşallah yakında yine her gün MSP'de oluruz. Videoda oluruz yani. Görüşürüz. Bu arada abone olmayı unutmayın lütfen.